Arkadaşlar ışık yok diyorum. Işığı şöyle. Bugün Zeynep'i gizlice korkutacağız. Böyle işte parkurlar falan yapacağız. Kardeşim içeride şu an, içeriği göstereceğim. İçerisi böyle bir yer. Ay bakın böyle bir yer. Bence güzel yani. Işığı da var. Dıştan karanlık görünüyor ama içinden çok iyi bir yer. Şimdi ışıklı bir yer. Şimdi bakın ben masadayım. Bakın. Böyle. Bakın, ayna var burada, kendiniz görüyorsunuz. Bir sürü ayna. Bu arada burayı yeni söylemiştim önceden videolarda. Şimdi böyle bir masa var. Buraya çıkacağım. Arkadaşlar kardeşim gitti. Benim bu masada olduğumu görmemeli. O yüzden atlıyorum. Bak, parkur gibi oynayacağım. Bakın içerisi böyle bir yer. Yeni ev böyle. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok karanlık, çok korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kardeşim içeri girdi. Şimdi planları etkinleştiriyoruz. Bakın bu kadar bir yer gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle masa bir. Şimdi şuradan şuraya, şuradan. Bakın şuradan şuradan yürü. Buradan yürüyeceğim. Şuraya atlayacağım. Buradan oraya da atlayabilir miyim ki? Oh, atladım Allah.
Abi.
Ne? Arkadaşlar kardeşim baktı hemen. Buraya gidiyoruz. O zaman bu videoda kardeşim bayağı korkacak. İlk önce şu topu görüyor musunuz? Topu görüyor musunuz? Onu bir şöyle açacağım. Bekleyin olmadı ya, çok yukarı. No. Evet arkadaşlar atıyorum. Attım. Bu video bayağı karanlık. Böyle gittik video. Kardeşimi korkutma videosu olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi tekrardan masaya geç. Şimdi deprem gibi. Şimdi kardeşim gizlice çekmeye çalışacağım. O da sallıyor beni. Arkadaşlar. Şimdi korkmayın. Sadece Kardeşimi çekeceğim. <laughs> Çektim mi bilmiyorum. Sallıyor beni. Şuraya tekrar geçeyim. Hatta bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar, annem gelirse beni orada görmesin diye buraya çektim kendime. Yatıyorum şu an. Bayağı bir sallıyor beni. Oo, dur oğlum. Arkadaşlar, annemler galiba puding yapmış. Ben onları burada yiyeceğim. Videoyu da açacağım. Arkadaşlar, şu an bayağı korkuyorum.
Ne baba biz Anneydi.
Arkadaşlar, ben bakıp geliyorum. Arkadaşlar, pudinge daha varmış. Annem televizyon açtı, bayağı ışık oldu. Arkadaşlar, şöyle bir Barbie buldum. Bakın şöyle. Şimdi bunu bir anda böyle yapacağım. Korkacak mı bakalım. Arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar, Zeynep konuşuyor burada.
Şuralar hani koyuyor.
Yani daha girmedi. Göstermeye çalışacağım. Bakın burada. Bak göstereyim. Ha, geçti. Annemle birlikte geçti.
Ben üstümü giyeceğim.
Üstünü giymeye gitti. Ondan sonra korkutmalar başlayacak. Şimdi part 1. Yani ilk birinci bununla korkutmaya çalışacağız. Hayal.
Abi.
Efendim.
Ben üstümü giyinince üstümü göster.
Tamam. Arkadaşlar, bu saçmalıyor ya. Abi, ben burada korkuyorum abi ya. Bir tane daha ışıklı bıçak geldi. Arkadaşlar, bir tane de bundan aldım. Bu turuncu. Böyle yani. Artık pek korkuyorum. Arkalarda böyle canavarsı bir şeyler görürseniz yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da bana yani başka yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar, bu arada beni sınıftan izleyenler varsa kendilerini yorumlarda belli etsinler. Bu arada profil fotoğrafımı değiştirdim. Nasıl olmuş sizce? Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, Zeynep'in üstüne bakın. Tamam. Gir hadi. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar hani mısır falan ekeriz ya. Bakın ben ektim. Hepsi bayağı çıktı. Bakın. Mısır en çok. Şu mısır çıktı bakın. Bakın. Şu mısır. Bakın. Mısır. Bakın içten göstereyim. Bakın bu da böyle köklendi bayağı. Böyle arkadaşlar. Bununla özel bir shorts videosu yayınlayabilirim. Bakın videosu diye. Şimdi gene karanlığa gidiyoruz. Bismillah. Arkadaşlar gene kalem almaya mı gitti ya? Bize video çekmek kalıyor. Buna kalem almak kalıyor. Allah Allah. Tövbe ya. Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar birinci korku başlıyor. Bakın bu Barbie ile korkutacağız. Bakın korkacak mı? Zeynep hadi gir içeri. Gir içeri.
Kuzum, Barbie'mi ver.
Oo!
Dur yana.
Arkadaşlar korkmadı ya. Arkadaşlar Barbie'deki topu böyle masaya atacağız. Böyle örtü olduğu için masaya bir şey olmayacak. Ama Zeynep korkacak. Bakın. Bakın şu top böyle. Bu sekiyor. Biraz bu arada şey sünger bir top. Atışlarımı geliştirmeliyim. O içeri girdi. Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar Part 2 böyle. Part 2'de korkmazsa Part 3 çok korkunç bir şey yapacağım Part 3. Arkadaşlar bu videoyu gereksiz yere çekiyorum. Gereksiz yere mi çekiyorsunuz derseniz evet diyebilirim. Arkadaşlar 3. partta şunun olsun mu? Videosunu çekmiştim. Şöyle. Aa, ışık geldi. Şöyle bunun videosunu çekmiştim. Şimdi sesle konuşabiliriz. Aa, sesim gitti. Aa. <laughs> Arkadaşlar 3.
Işığı kapatacağım mı?
partta hazır.
Dur daha kapatma.
Şimdi 3. part için. Hazırlıklardan 4. partı düşeceğiz. Bu videoyu size özel yarım saat yapmaya çalışacağım. Saat kaç ki saate bakayım. Saat, aa, bu yanlış saatti. Arkadaşlar saat 9'muş galiba. Yani yarım saat çekebilirim ya, çekerim. Biz genelde 10, 9.30'da yatıyoruz da tatil günleri 10'da yatıyor. <laughs> Bu saat 11'de yatıyoruz. Bir de bu saç ne? Ama yakıştı da. Arkadaşlar korkutma başlıyor. Şimdi.
Top nerede? Arkadaşlar. Top burada. Zeynep korktun mu? Arkadaşlar bunda da korkmamış. Şimdi bu deney başlıyor. Vaa! Korktu. Biraz korktu arkadaşlar. Biraz korktu.
Ya ya sadece öyle öyle yapasım geldi.
Hayır, korktu. Arkadaşlar Zeynep 3. partta korktu. Şimdi 4. partı düşünelim.
Bak birazdan ver telefonu.
Arkadaşlar 4. partı düşünüyoruz şu an. Kafama bir şey geçirip korkutabilirim. Çantamı geçireyim mi kafama? Öyle korkutayım. Göremeyeceğim ama şöyle. Şimdilik şöyle gidiyoruz. Çarpmam inşallah, çarpmam inşallah bir yere.
Baba o beyaz ışığı verdi dedi.
Onu dedi işte.
Verdim.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Ne oldu? Ha?
Fiş takarken içeriye baktı.
Diğerine baktım.
Arkadaşlar düşüyordum. Wow! Arkadaşlar 4. part başarısız. Arkadaşlar 5. partı buldum. Şimdi size söyleyeceğim. Arkadaşlar hani örtü var ya, top attığımız örtü. Oraya tekme tokat da alacağım. Böyle başlayacağız. Hadi başlayalım. 5. parta bak şimdi. Mükemmel olacak. Korktun mu kız? Arkadaşlar 5.
Sadece şuramı
part başarısız.
Bir de yastığı şöyle yapıyor.
Arkadaşlar
Şurama acıttı.
yine top atmak başladı. Yine top atacağız, bakalım işe yarayacak.
Işığı bir açın bakayım. Gel Zeynep şuraya.
Arkadaşlar puding yiyoruz.
Evet,
O
Şuraya oturun.
orada otursun o.
yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar pudingleri yiyoruz.
Biraz sıcak.
Video çekiyoruz.
Evet.
Sadece ben konuşabilirim.
Ben
Ne? Aa, ben görünüyor. Biraz şuraya koy.
Sıcak değil.
Onu ya.
Tamam, görünüyor. Arkadaşlar bu arada benim üstüm Atatürk'lü. Kolum çiğ.
bayağı sıcak.
Ona göre hiç sıcak değil.
Değildir bu var.
Sıcakmış.
Ya değişik sonuçta da şey
Çok değil.
yok şey.
Sakın konuşmayın.
13 dakika olmuş.
Şu an kaç?
13 dakika.
Şu an
13.
Niye 7'yi göstermiyor ya? Atladı orduya.
Şu an
Arkadaşlar tadı çikolatalı ama tadı muzlu.
Hadi muzlu.
Yani muz tadı geliyor.
Belki içine muz atmış olabilir.
Ankara kapanmaz.
Değil mi?
Yani değişmez de. İstanbul değişmez. 2-3
Ya da hiç konuşma. Bayağı ya.
Hangi parkta korktun sen? 4. parkta korktun.
3.
3 müydü? 3'te ne yaptın?
Şu yılanı.
Hı.
Yılanı.
Onda mı korktun?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Onda mı korktun ya? Aa evet, onda korktun.
Evet.
Yılan 3. part mıydı? 4.'üydü.
Hı hı.
4.
Dördüncü şu an şöyle.
Üçüncüde top attım.
Nasıl? He evet.
Birincide Barbie, ikincide
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Şu kaf çantam sanki.
İkincide bir düşünelim.
Anne ikinci de abim ne yapmıştı?
Ben görmedim ki sen
Çantayı mı?
Yok.
o 5'te yaptı çantayı.
Beşte korktum mu?
Sadece 3, 4'te.
Dörtte korkmadım.
Korktum. Yılanda korktum.
Ha.
Ne yapıyorum?
Düzgün tut. Bebek. Bebek gibi tutuyormuş gibi.
Arkadaşlar hedefimiz 200 abone. Bu videoya da bir baksanız 200 like gelsin.
Çok abone olun, 100.000 olalım. Ve 100.000 plaka kazanalım.
100 bin. 100 bin diye bir sayım var.
100.000. Ay.
1100.
1100. 1100 abone olun.
Arkadaşlar buradan canınız çekiyor olabilir.
1100 abone olun. Plaket kazanalım şu sarı olandan.
Biriniz abone olursanız 180 abone oluyoruz.
Evet. Sen yüzü geçmiş miydin 100 aboneyi?
Hı hı, geçtim.
O zaman niye plaket kazanıyoruz?
Ha, o 1 milyonda oluyor.
1 milyon olun. Sarı plaket kazanalım.
Yok, sarı değil.
Evet.
Altı, ay neydi o ya? Gri.
Gri. Sarıyı almak için ne renk lazım?
10 milyon.
10 milyon olun. <laughs>
Bu arada yine diyorum. Benim sınıf arkadaşlarım, dur bir.
Arkadaşlar üstüme bakın.
Sınıf arkadaşlarımdan izleyenler varsa yorumlarda kendini belli etsinler. Öbür yorumlarda falan. 16 17 dakika olmuş.
<laughs>
O neydi?
Osurdum.
Ya tövbe tövbe ya.
Osurdum ben.
Sen daha kaç kaşık almıştın, ben bitirdim.
Daha benim yüzüm kaşık aldım.
Biraz arkadaşlarla yalnız konuş. Hadi konuş arkadaş.
Neden?
Aha, konuş arkadaşlarla. Hayır, konuş böyle. Böyle sen kendi arkadaşınmış gibi.
Ya.
Ya konuşma. Başka var mı, sen yiyecek misin? Ver bana.
Arkadaşlar merhaba.
Dokunma. 18 dakika olmuş. Sakın Zeynep, sakın ya.
Korktum.
Hadi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Evet.
Göründü ki.
Kendisi yapıyor arkadaşlar.
Yo, ben yapmıyorum arkadaşlar.
Sen yaptın.
Evet. Arkadaşlar benim burnuma. Aa, <laughs> benim burnuma bakın.
Gel. Zeynep, sana sorular soracağım. Cevapla, tamam mı?
Yani bileceğim.
Kaç yaşındasın?
5,5.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
En sevdiğin arkadaşın kim?
Aras. Sen. Ay ay Aras.
Sınıfta aşık olduğun biri var mı? Var. Var mı? Yok. Sen bana sorular sor.
Sınıfta çok sevdiğin biri var mı?
Var.
Kim?
Atakan.
Aşık olduğun biri var mı?
Var.
Kim?
Atakan.
Onunla kimle evleneceksin okulda? Ay büyüdüğünde.
Atakan.
Büyüdüğünde ne olacaksın?
Atakan.
Ya büyüdüğünde ne olacaksın?
Atakan'ın robotu.
<laughs> Atakan'ın. Büyüyünce istersen masa ol.
Tamam.
Tamam, o zaman ben senden ödev yapayım.
Hadi sorular sor.
Kaç yaşındasın?
10.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3.
Peki çadırınız var mı?
Yok.
Turuncu var mı?
Yok.
Büyük.
Yok.
Kampa gittiniz mi?
Gittim.
Mersin'e, denize.
Gittim. Gittim.
Orada çadır kurdunuz mu? Turuncu.
Kurduk.
Turuncu.
Hı hı.
O çadırınız var mı?
Var.
Sonra Mersin'e gideceğiz biz bu arada arkadaşlar. Babam ama yazın gideceğiz.
Aa, Deniz orada yazın orada video çekelim mi?
Abi. Senin ağzına bak, bir benim ağzıma bak.
Valla ben de pes ettim.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Burada
Arkadaşlar korkma. Tekrar başladı. Şimdi yine tekme tokat alacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Hazır mıyız? Evet.
şimdi de ben çıkayım.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Çantalarımı bu sefer ben hep duracağım.
Abi sus.
Tamam mı?
Tamam.
Eşyalarımı alayım da sen şimdi bozarsın. Yastığımı da alıyorum. Hiçbir şey bırakmıyorum.
Tamam dur da video bitmedi, gir.
Ya hayır.
Ne? Dur da sen orada dur.
Ya durursun giyeceğim.
Tamam gir geri.
Tekrar.
Hadi. Hazır mısın?
Aha. Korkmadım.
Fail.
Aa, bozuldu. Abi.
Onu gösterdikten tekrar o büyük masaya çıkıyoruz.
Bu sefer ben çıkıyorum, sen kalıyorsun altta.
Tamam, şimdi al kamera sana emanet. Al. Videoyu sen çek. Bak şu beyaza sakın basma.
Çantanı al. Tamam. Zaten beyaz da videoyu durduruyoruz. Dur daha hazırlıyorum.
Hatta kamerayı ben alayım.
Hayır.
Sonra geri vereceğim.